Karides Dünyası, Türkiye'de tesisleşme konusunda ilk ve tek kuruluş olarak insanlara farklı türlerdeki canlıları sevdirmek, karides yemi, karides aksesuarları, akvaryum dekoru, karides kumu, karides akvaryumu için özel tür bitki çeşitleri satışı gibi birçok konuda sizlere hizmet veriyor. Biz işimizi severek yapıyoruz ve bu yüzden en az sizin kadar değerli olan siparişlerinizi en hızlı şekilde kargoya veriyor ve size teslim ediyoruz. Eğitimli, konusunda uzman su ürünleri mühendislerimiz, toplam kalite yönetimi benimsemiş ekibimiz, karides yetiştiriciliğinde pazarın önde gelen isimleri arasında yer alarak karides üretim teknikleri geliştirmek ve kaliteli özel tür karides üretimi yapmak için sizlerin hizmetinizdedir. Doğru, zamanında ve eksiksiz teslimat için daha fazla beklemeyin. w w w nokta karides dunyasi nokta net web sitemizden bizlere ulaşabilirsiniz.